Birkaç haftalık zorlu sürecin ardından The Walking Dead Daryl Dixon nihayet heyecan verici bir aksiyona adım atıyor ve yüksek riskli bir olay örgüsü kuruyor. Üçüncü sezonun son bölümü, Daryl ve Carol'ın onları Amerika'ya geri götürmeyi umdukları tekneyi onarmaya başlamasıyla başlıyor. Daryl, açık denizlere açılıp bir an önce memleketine dönmek için can atıyor. Ancak Carol hala İspanya'daki yarım kalmış işleri konusunda endişeli. Bölüm oldukça yavaş başlıyor. İlk perdenin tamamı son birkaç haftadır defalarca duyduğumuz konuşmalarla harmanlanmış uzun tekne tamiri sahnelerinden oluşuyor. Carol, Daryl'dan Solaz halkına biraz daha şefkat göstermesini rica ediyor. Daryl ise Carol'dan Solaz'daki bağlarını bırakıp kendisiyle eve dönmesini istiyor. Bu ilk başta ilginç bir çatışma gibi görünse de aynı tartışmayı tekrar tekrar yaşamaktan başka bir yere varamıyor. Bölümün yaklaşık dörtte biri kadar sonra tekne restorasyon ekibi kan dökmek isteyen bir korsan çetesinin saldırısına uğradığında bölüm aniden daha da heyecanlı bir hal alıyor. Sahildeki korsanları oldukça hızlı bir şekilde alt ediyorlar. Ancak ardından Solaz'ın saldırı altında olduğunu haber veren bir çan sesi duyuyorlar. Bunun üzerine Daryl ve Carol bir istilayı savuşturmak için kasabaya geri dönüyorlar ve sezonun şimdiye kadarki en heyecan verici bölümüyle karşılaşıyoruz.
Bu, Daryl Dixon'ın 3. sezonunun şimdiye kadarki en heyecanlı ve aksiyon dolu bölümü.
Akıncılar, derme çatma kıyamet sonrası benzin sömürücülerinden oluşan bir konvoyla Solaz'ın kapılarına vardığında ve muhafızlar onları duvarlardan vurmaya çalışırken, neredeyse Mad Max'i andıran bir aksiyon sahnesiyle karşılaşıyoruz. Ana karakterlerin sadece etten yara alması biraz kullanışlı. Ancak savaş geceye doğru ilerledikçe aksiyon giderek tırmanıyor. Solaz istilayı kontrol altına almış gibi göründüğü anda istilacılar uzaktan ateş topları fırlatıyor. Bu hafta kasaba istilacı haydutlarla mücadele ederken Western esintileri geri dönüyor. Kasaba meydanındaki arbede The Wild Bunch'tan fırlamış gibi. Bu savaş sahnesi sezonun Western etkilerini intikamla geri getiriyor. Daryl'ın yan dizisinin bu sezonunda en sevdiğim şey zombilerle dolu bir spagetti western havası vermesi. Ancak geçen haftaki bölüm bu etkileri arka plana atıp daha sıradan bir şeye yöneldi. Bu hafta kasaba işgalci haydutlarla savaşırken western esintileri geri dönüyor. Kasaba meydanındaki pat pat çatışma The Wild Bunch'tan birebir kopyalanmış. The Last of Us'ın Battle of Jackson sahnesiyle kıyaslanamaz. Ancak yine de kanlı gösteri, yoğun kurgu ve sürükleyici koreografisiyle büyüleyici bir aksiyon sahnesi. Bu sadece Solaz ve işgalcileri arasındaki bir savaş değil. Solaz'daki güçler savunma taktiği olarak yürüteçlerini serbest bırakıyor. Bu yüzden savaş alanında dolaşan et yiyen zombiler de var. Bu Walking Dead hayranlarının alışkın olduğu heyecanlara hoş bir dönüş. Geçen haftaki bölümde birkaç dakika süren yüzeysel zombi öldürme aksiyonu oldukça hayal kırıklığı yaratmıştı. Ancak bu haftanın bölümünün ikinci yarısının tamamı aksiyon. Bölümün sonu, Daryl ve Carol'ın seyahat planları üzerindeki müzakerelerinden daha etkileyici bir çatışmaya yol açıyor. Roberto, kötü adamlardan birinin kamyonetini çalıp Justina ile yeniden bir araya gelmek için yola çıkıyor.
Carol ve Antonio peşlerinden gidiyor ve Daryl, Carol'ın hayati tehlikeyle tek başına yüzleşmesine izin vermediği için isteksizce onlara katılıyor ve bununla birlikte bir kurtarma ekibi düşman topraklarına doğru yola çıkıyor. 3. sezon premierinden bu yana ilk kez The Walking Dead Daryl Dixon'ın bundan sonra nereye varacağını görmek için heyecanlıyım.